Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır canlarım benim. Pazar günündeyiz. Hepinize güzel pazarlar, hepinize güzel hafta sonunun da sonları diliyorum. 2 Mart 2025 Pazar dedik zaten. Saatte 16.38, bayağı da bir geç oldu. Şimdi bu akşam çok güzel Magrib çorbası, bu Cezayirlerin, Fasların falan bir çorbası var arkadaşlar. İçine kişniş koyuyorlar. Türkiye'de kişniş kullanılmıyor. Hatta Türkiye'de pek çok kadının kişnişi sevmediğini falan da gördüm. Çok enteresan bir şey. Kişniş maydanoza çok benzeyen, elini aldığın zaman hangisi maydanoz, hangisi kişniş diye karıştırabileceğim böyle iki bitki. Yani yan yana koyduğun zaman. Ama bu bazı yemeklerde, Magrib yemeklerinde süper, süper bir tadı var. Türkiye'de niye çok böyle sevilmiyor? Zaten Türkiye'de yaş olanını kimse bilmiyor, kullanmıyor, satılmıyor. Sadece işte kuru kuru kişniş bazı şeylere koymak için insanlar biliyorlar, kullanıyorlar ama normalde Magrib kültüründe, Magrib mutfağında özellikle bir çorbası başta olmak üzere pek çok şeyde kullanılır ve çok güzeldir. Neyse, bu akşam onu yiyeceğim. Çok mutluyum. 2 saat var. Şimdi arkama da bir arkadaşın isteği üzerine lavanta tarlalarını al dedi. Aix-en-Provence'daki o Provence bölgesindeki, Fransa'nın güneyindeki lavanta tarlalarını al filan dedi. Evet, sembolik bir manası da var. Bunu benden talep eden arkadaş muhtemelen sol tandanslı bir arkadaş. Ona atıfta bulunarak dedi, böyle güzel bir sembol olur filan yazmış, şimdi hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, Fransa'nın güneyinde bolca görebileceğiniz, özellikle Grasse bölgesinde belli yüksek, tam böyle deniz seviyesi değil, biraz yüksek olması lazım yani. Böyle 1000 metre falan yükseklikte oluyormuş bu lavanta tarlaları. Ben bir iki kere yanından geçtim böyle, gerçekten uçsuz bucaksız görsel bir estetik sunuyor. Bir de arkadaşlar, bir gün eğer Türkiye bir bal ülkesi ama bal üretimi yok, üreticilik yok. Çünkü AKP sayesinde tüm işte bu tarım, hayvancılık falan öldüğü için öyle bir şey de kimse bilmiyor. Bilen vardır. Ben size arkadaşlar, eğer bulursanız lavanta balı. Lavanta balı biliyorsunuz pek çok bal var arkadaşlar. Pek çok bal var. Bu bal türlerinden bir tanesi de lavanta balı. Bu lavanta tarlalarının etrafında bal üretimi yapan işte atölyeler var. Ballar bu lavantalardan, lavanta özünden bal yapıyorlar ama bal bildiğimiz böyle işte çam balı gibi şey değil yani, sıvı saydam bir şey de değil. Çok koyu, böyle ekmeğine sürebileceğin kıvamda. Yani böyle çok aşırı likit durumunda değil ama şey kıvamında, tereyağı kıvamında bir Bal arkadaşlar. Lavanta balı mükemmel bir bal. Diğer ballara nazaran biraz daha pahalı. Şimdi ben bunu diyorum, biraz haber gördüm biraz <laughs> evvel. Diyanet İşleri Başkanı millete avokado yemeği önermiş de şimdi <laughs> sanki ben de millete onu öneriyormuşum gibi olmasın. Aklınızda bulunsun yani, ya Korsikalı diye bir adam vardı, lavanta balı demişti lan, bir tadalım şunu filan derseniz, ha bir gün Paris'e gelirseniz ben size yediririm. İnşallah. Evet, bu konuşmadan sonra like'larımızı falan da attıysak ben hemen Sesli Gazete'ye geçeyim arkadaşlar. Çok fazla haber <laughs> almadım demeyeceğim. Şöyle neredeyiz? Şurada, ha, tamam. Hadi bakalım. Başlangıç. Evet. Canlarım, şimdi ne yapıyorduk? Ha, haber oku, gel bakalım. Dün yapmıştık. Akşam gözaltına alınmıştı adam. Zorlu Holding CEO'su Cem Köksal attığı bir mailin paylaşılması sonucu mailde işte biz şirket olarak Ramazan ayını kutlamıyoruz filan gibi bir şey söylemişti. Ramazan ayına özel bir şey yapmıyoruz demişti. Yani kimse yapmak zorunda değil. Bu sanki bir suçmuş gibi. Adam küfür etmiyor yani. Ramazan'ı kutlayanların Allah belasını versin, öyle bir şey mi var filan demiyor yani adam. Ramazan'ı kutlamıyoruz diyor bir şirket. O bitti gitti. Kimse de yapmak zorunda değil. <laughs> Gittiler adamı gözaltına aldılar. Neyse dün gözaltına alındı işte. Onun soruşturma açılmıştı. Gözaltına alındı. Sonra sabahleyin serbest bırakmışlar. Yani bu 3-5 saat sonra da adamı tedbir bir şey gidip imza atacak, yurt dışına çıkamayacak filan gözaltına almışlar. Şimdi bir ülkede bir şeye düşün, bir CEO'ya yapılan şey, bir muamele bu. Lan o <laughs> ülkeye niye gelsin ya yatırımcı Allah aşkına? Yani o ülkeye yatırımcı ne? Şimdi bu CEO'nun bir arkadaşı olsa, George diyelim, bunun adı George. Dese ki bu Cem Köksal, George'cum gel Türkiye'de yatırım yap dese, oğlum sen kendi haline bak demez mi yani adam? Utanırsın değil mi birisi sana bunu söylese? Umrunda bile değil heriflerin. Neyse arkadaşlar, geçiyoruz bakalım. Evet, Devlet Bahçeli, sarayın fışfışı. Kandil'de yapılan açıklamalar memnuniyet vericidir diyor. Ne zaman diyor, nerede diyor. Yani görüntü var, ses yok. <laughs> Veya tam tersi. Yani hep bununla ilgili tweet falan atıyor. Ramazan geldi, güzel oldu, ne kadar güzel oldu. Onu tebrik ediyorum, bunu bilmem ne yapıyorum falan diye. Neredesin sen ya? Neredesin ya? Bir iftara falan <laughs> çağıracaktık seni. Yok gözük yok, piyasada yok adam. Başka bir tane daha var. Neyse.
Sinan Engin'den ABD Başkanı Donald Trump'a <laughs> çok iyi ya. Vallahi adamın sahip çıkış şekli çok iyi Zelenski'ye. Sen adamın çocuğa niye böyle yapıyorsun ya? Niye eziyorsun adamı? Ezemezsin orada adamı. Kimsin lan sen? Terbiyesiz. Trump küstah bir adamdır Allah diyor. <laughs> Dünyayı ondan korusun. İsterse beni mahkemeye verebilir. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Biz de öyle diyoruz. Biz de öyle diyoruz. Trump çok puşt bir adam. İsterse <laughs> başımıza bir napalm bombası atabilir. Çok iyi ya. Yani masumane buldum. Yani savunuş şeklini çok masumane buldum. Onun için paylaşmak istedim sizinle. <laughs> Sinan Engin. Evet. Yine ağlıyor. Alın götürün beni, saçımı alın, kanımı alın, idrarımı... Yok o kadar gerek yok yani. Her şeyimi alın, canımı da alın. Gerçekten artık yaşayabilecek gücüm kalmadı. Ya çok varoş bir kadın. Ben yani böyle dediğimize bakmayın. Ben çok üzülüyorum ve çok acıyorum bu kadına. Çok sonradan görmeler, sonradan zengin olmuşlar. İşte vergi kaçırmaya çalıştılar, olmadı, oldu, kaçırabildiklerini kaçırdılar filan. Bununla yetinmiyormuş gibi tabii biraz daha başlarına gelen şeyden dolayı biraz daha dikkat etmeleri gerekirken şimdi hala Twitter'da, TikTok'ta bilmem ne acayip acayip saçma sapan şeyler paylaşıyorlar. Geçen böyle bir video paylaşmış. Aptal aptal sanki orada uyuşturucu kullanıyormuş da böyle kendisi uyuşturucunun etkisindeymiş gibi filan. Bunun tabii milyonlar işte izliyor TikTok yani. İzleyince arkadaşlar şeyde birileri de bunu şikayet etmiş. Demiş bu kadın şey kullanıyor filan diye. Uyuşturucu kullanıyor filan diye. Bu da burada ağlıyor. Ne diyor?
Yayılıyor diye bunlar bilmem ne kullanıyor diye hakkımızda gözaltı kararı çıktığına dair haber paylaşılıyor. Muhtemelen yine alıp götürecekler ve ben artık yaşamak istemiyorum. Artık yaşayamıyorum da.
Tamam böyle aptal aptal günlük işlerinizi niye paylaşıyorsunuz yani? Yani aile içindeki yaptığın şeyleri niye paylaşıyorsun? Ben anlamakta zorlanıyorum yani. Ya sen zaten mimli bir insansın. Türkiye'de insanlar senin ne paylaştığına bakıyor bakalım ne yapacak bu filan diye. Niye bu aptallığı yapıyorsun yani hala madem öyle? Ay ay. Şunu dinleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de TÜBİTAK diye bir kurum vardı. Ben ilkokul, ortaokuldayken filan hatta lisedeyken filan TÜBİTAK böyle çok hatırı sayılır. Türkiye'de sadece ilimle, bilimle iştigal olan bir kurumdu. Gerçekten TÜBİTAK'a girmek, TÜBİTAK'ta bir ne bileyim işte TÜBİTAK'tan bir nişane almak filan çok önemli şeylerdi. TÜBİTAK güzel bir kurumdu. AKP her şeyin olduğu gibi onun da içine sıçtı. İlk önce işte TÜBİTAK'ın başına bir hayvanat bahçesi müdürü getirdi, bilmem ne yaptı filan. İlim bilim zaten umurunda değil şeyin. Şimdi bu kadın bilmiyorum bak, tanımıyorum. Nerenin milletvekili olduğunu bilmiyorum. AKP'li de olabilir. Ama ben sadece söylediklerinden yola çıkarak, biliyorsunuz hep olur ya, Bizde itibar görmeyen işte projeler, bunu çok gördük. İşte yurt dışına çıkınca Avrupa'da, Amerika'da falan itibar görüyor. Türkiye'de çünkü bunu bilen, bunun tanımlamasını yapacak bir kurum yok. Yani TÜBİTAK kendisine sunulan projenin bilimsel bir proje olduğunu ayırt edemeyecek kadar bilimden uzaklaşmış bir kurumu haline gelmiş. Yani politika, siyasallaşmış her şey gibi. Bununla ilgili güzel bir şey söylüyor.
Değerli milletvekilleri, ben bugün geçmiş dönemlerde TÜBİTAK'ın tırnak içinde söylüyorum, yetersiz bulup reddettiği ama uluslararası kuruluşlardan ödül edinen projelerimizden bahsetmek istiyorum. Onları analım ki kurumun görevini hakkıyla yerine getirip getirmediğini ve ihtiyacı olan düzenlemenin bu olup olmadığını soralım kendimize. Göktuğ Altıparmak ve Seda Erol'un hastaneler, toplu taşıma araçları, okul gibi alanlarda üst solunum yolu bulaşma riskini azaltma amacıyla geliştirdikleri melisa, okaliptüs ve karanfil yağlarının havadaki bakterileri temizlemesine yönelik araştırmaları TÜBİTAK tarafından reddedildi. Dünyanın en köklü bilimsel araştırmalarına ev sahipliği yapan Harvard Üniversitesi tarafından kabul edildi. Mehmet Can Dursun ve İrfan Boztepe'nin şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları için atık yengeç ve karides kabuklarından ürettikleri yara bandı projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. ABD'de düzenlenen liseler arası Genius Olimpiyatlarında dünya birincisi seçildi ve New York Üniversitesi'nden burs aldı. Emir Akdaşçı ve Ege Özlem'in daha çevreci ve basit bir hale getirilmesi amacıyla soba külü, boraks, kola volkaniti ve kül gibi atıkların geliştirdikleri çimento projesi TÜBİTAK tarafından reddedildi. Harvard Üniversitesi, Montreal Üniversitesi ve Toronto Üniversitelerinden davet aldı. Barış Paksoy matematikteki Ramanujan asallarının geliştirilmesi projesini geliştirmişti. TÜBİTAK bu iş senin seviyeni aşar, sen yapmış olamazsın dedi. Jüri karşısında savunma hakkı talep etti ama reddedildi. Berlin Humboldt Üniversitesi'nden davet aldı. Almanya'da öğretmenlik yapıyor. Kaan Alper GSM sensörü sayesinde 1 kilometrelik alanda kendi telefon ve telsiz ağını kullanabileceğiniz taşınabilir GSM uydu projesi geliştirdi. TÜBİTAK tarafından reddedildi. Los Angeles Intel ISEF'te ülkemizi temsil etti, ödül aldı. Tuna Ilgın Kozak madencilerin hayatını kurtarabilecek bir sistem geliştirmek amacıyla bir kaza durumunda anlık olarak yerlerinin tespit edilebileceği, konumlarının kayıt altına alınabileceği bir proje sundu. TÜBİTAK tarafından reddedildi. İzmir'de düzenlenen 5. DOESF'e katıldı ve Londra'dan birincilikle döndü. İbrahim Emre Erden akıllı telefon bağımlılığı ile damar tıkanıklığı arasındaki ilişkiyi inceleyen bir makale çalışması yaptı. TÜBİTAK'ın reddettiği proje dünyanın en prestijli yayın evlerinden Cambridge Üniversitesi'de Asıldı. İlayda Şamlıgil sıvılardaki su oranını mıknatısla ölçebilen ucuz, hızlı ve taşınabilir bir sistem geliştirdi. TÜBİTAK reddetti. Polonya'da düzenlenen Nobel Fizik Ödülü'ne doğru ilk adım yarışmasına katıldı ve 80 ülkeden gelen rakipleri arasından sıyrılarak aynı projeyle tam puanla birinci oldu. Cornell Üniversitesi'nden davet aldı. NASA'nın Mars roketleri projesine seçildi. Forbes dergisinin geçen yıl dünyayı değiştirebilir dediği 30 yaş altı 600 başarılı genç listesinde yer aldı.
Evet, ne kadar acı değil mi arkadaşlar bir ülke için? Ülkenin uğraşması gereken daha önemli şeyler varken ama ülke çok daha farklı şeylerle uğraşıyor. Yani ümmetinin lideri AKP çıkıp çıkıp ne diyor işte, biz diyor İHA'lar yaptık, şöyle yaptık. Teknoloji dediğin şey sadece İHA SİHA yapmak değil yani. Teknoloji dediğin şey bir bütün. Onun içinde her şey var. Tıbbi teknoloji var, eğitim teknolojisi var, tarım teknolojisi var, her şey var yani. Sen İHA yaptın sanıyorsun ki tamam yani artık teknolojide gidebileceğin en son nokta, ondan sonra bir şey yapmaya gerek yok. Böyle bir şey değil. Yani eğer sen gerçekten ülkeye teknolojiyi getirmiş olsaydın bu adamların hiçbirisi yurt dışına gitmezdi. Yok öyle bir şey. Yok yani tanımıyorsunuz bile. Yani o kadar insan, o kadar çocuk, genç bir şeyler yapmışlar. Yani bunun şeyi bile yok, yani minnet bile yok yani, tamam mı? Zaten yaptığın zaman da çıkıyorlar, aa FETÖ'cüymüş, aa bilmem neciymiş filan diye yafta vuruyorlar. Bir tane kız vardı bundan yıllar yıllar önce. Yani 10 yıl oldu mu bilmiyorum da yani bir 7-8 yıl olmuştur. NASA'da çalışıyor. Kız başı kapalı, türba yani başörtülü, Türk. Kız bir galaksi keşfetti. Galaksiye de bunun adını verdiler. Ebru muydu, Esra mıydı, neydi? Esra 0057 bilmem, onların şimdi isimleri öyle rakamlarla falan ya. Kızın ismini verdiler. Galaksi veya gezegen neyse. Bunu AKP medyası aldı arkadaşlar. Bunu başı kapalı ya böyle sahip çıkıyor ya, başörtülüleri çok seviyor ya, böyle sahip çıktı çıktı. Ondan sonra birdenbire abi FETÖ'cüymüş dediler. Kıza tüh kaka yaptılar yani. <laughs> Düşünün yani ilimle irfanla olan bağları bu kadar siyasal. Kendilerinden değilse o ilim, irfan bilmem teknoloji batsın gitsin yerine böyle adamlar. Bu ülkeden <laughs> işte teknoloji anca bu kadar gelişir yani. Yani adamlar biz ödül vereceklerimize vermiyoruz. Yücelteceklerimizi yüceltmiyoruz. Onları elimizden kaçırıyoruz. Ne kadar yerin dibinde adam varsa, <laughs> yeraltı, mafya, çete bilmem ne varsa, ne kadar ağzı bozuk, ne kadar rüşvetçi, hırsız varsa biz onları yükseltiyoruz. İşte onları Prag'a büyükelçi yapıyoruz. Yok Katar'a büyükelçi yapıyoruz. Yok oraya buraya gönderiyoruz, taltif ediyoruz filan. Bu.
Evet, bu dallama da AKP Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayvan'mış arkadaşlar. Genel Başkan Tayyip değil mi? Genel Başkan'ın yardımcısı. Adamın yardımcıları, danışmanları falan neyse. 2027 yılının Kasım ayında yapılacak olan seçimle Cumhurbaşkanımızı Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bir kez daha başkan yapacağız. Seni başkan yaptırmayacağız. Zelenski Trump arasındaki konuşmayı ve oradaki ortamı hep beraber gördük değil mi? Bak şöyle diyor.
Dalgalandıracağız arkadaşlar inşallah. İşte gördünüz. Dün Zelenski ile Başkan Trump arasındaki konuşmayı ve oradaki ortamı, fotoğrafı hep beraber gördünüz. Allah'a hamdolsun ki bizim dünya liderimiz
Dünya liderimiz.
Recep Tayyip Erdoğan tam 23 yıldır bir kez olsun böyle bir manzaraya izin vermedi.
23 yıldır dünya liderleri böyle bir manzaraya izin vermemiş. Ulan eşşoğlu eşek, 3-5 sene önce adam mektup yazdı. O mektubu da müzelerine koydu aslar adamlar. Aptal olma. Aptal olma diye mektup yazdı. Ne dedi sizinkiler? Var mı? O dünya liderin cevap verebildi mi ona? Ama böyle yaparsanız çok üzülürüz biz. Böyle iki işte şey dost ülke arasında böyle şeyler olmaz demekten başka nasıl bir tepki verdi lan? Posta mı koydu Trump'a? Ulan sen ne diyorsun mu dedi. Böyle şeyler olmazmış. Gerizekalı. Bizi yiyorlar yani. Hani biz bilmiyoruz. Evet, bu adam niye bu Zübbeli Ahmet'i konuk alıp duruyor? Geçen bir tanesi yazmış. Bu Okan Bayülgen bu devirden önce işte Barbaros Şansal'ı falan konuk ederdi. Şimdi baktı devir değişti, artık İslamcılar zirvede. Onların hoşuna gidecek, daha çok reyting alacak adamları seçiyor falan diye. Doğrudur. Şeyi işte Cübbeli Ahmet'i konuk etmiş arkadaşlar. Neyse ben şey yapmayacağım da şimdi bu kanalın yayını olduğu için oradan bir telif falan yemeyelim. Orada işte bir de çok nazik sorarken. Ya diyor işte kızınız yaptığı bu ya. Ya diyor kızımın yaptığı yanlış ama çakarlı aracın zekatı veriliyordu. Lan bana ne zekatından? Sen veriyorsun. Yani zekatı ver. Ha tamam, o zaman zekatı veriliyorsa o zaman o yanlış yapmaya devam etsin. Yanlış yerden dönülmez yerden dönsün. Trafik kurallarını ihlal etsin. Çakarlı araç kullansın. Bu mu? Cevap veremiyor orada. Kızıma söylenenler özel hayata saldırı. Bu yüzden iktidar olamıyorlar. He. Kızımın o videosunun 5 milyon izlenmesini sağlayan FETÖ'dür. Ha, FETÖ <laughs> şebekeye girmiş değil mi? 5 milyon seyredilmiş. 5 milyon. Ulan başına ne gelirse karıyla kızla yakalanıyorsun.
<laughs> FETÖ diyorsun. Bilmem ne bilmem ne FETÖ diyorsun. Şu oluyor FETÖ diyorsun. Lan siz nasıl, nasıl, nasıl adamlarsınız ya? Bir de adamın savunmasına bak ya. Adam diyor ki yani o diyor arabanın diyor konuyla ne alakası var? <clears throat> O diyor yani niye çakarlı araç kullanıyor diyor. Onun diyor şeyi veriliyor diyor. Zekatı veriliyor diyor. Ben diyor ne iş yaptıklarını bilmiyorum bilmem ne falan. Yani işte damadının falan işlerinden falan bilmiyorum diyor. Zekatı veriliyor diyor. Ne güzel iş ya. Zekatı verilince tamam mı lan o aracın fiyatı ne kadar yani? 10 milyon, 15 milyon neyse Türkiye'deki fiyatı. Yani bir insan çalmadan, hırsızlık yapmadan ülkede nasıl onlara sahip olabilir ya? Yani veya AKP ile iş tutmadan bir adam nasıl bu kadar zengin olabilir, zenginleşebilir, para kazanabilir? Evet. İBB Şehircilik Grubu Başkanı Ali Kurt. Kamu bankaları Kiptaş ile evini yenilemek isteyen tek bir yurttaşa bile kredi vermedi. Evlenenlere 150 bin lira veriyor ya, yeter. Parası yok çünkü. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, bir tane daha başdanışman varmış. Oktay Saral diyor ki bu ülkede Kürt sorunu diye bir sorun yok tabii, bu ülkede Türk sorunu var, Kürt sorunu yok. Terör sorunu vardır. Terör de inşallah bir daha ayağa kalkmamak üzere yerin dibine geçecektir. Süreç öyle gösteriyor diyor. Siz varken terörün bitmesinin <laughs> imkanı yok yani. AKP terörü devam edecek sonuçta değil mi? Çoluğa çocuğa zulmetmeye, yaşlıya, gence demeden, loğusa kadın demeden onlara zulmetmeye devam edeceksiniz. Ha işte adam dün mail atmış, mailinden dolayı gözaltına alınıyor. Bu da terör. Terör estiriyorsunuz ülkede. Sanıyorsunuz ki terör sadece böyle işte silahlı çatışma bilmem ne filan. Hayır. Bir korku imparatorluğu, bir korku terör imparatorluğu yarattınız. Eşşoğlu eşekler. Kürt sorunu diye bir şey yokmuş ha. Sorun bu, neyin sorun, neyin çözümü olduğunu da kendileri belirliyor, kendileri seçiyorlar. Kendileri bir şeyin çözümünü istedikleri zaman çözüm oluyor. Kendileri bir şeyin sorun olmasını istedikleri zaman da sorun oluyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, ha yani aynı adam işte bu konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 34 tane başdanışmanı var. Abartıldığı gibi bir sayı kesinlikle değil. Evet, normalde 180 tane falan mı oluyor? Da sizde 34 tane olunca bu abartıldığı gibi bir rakamda 34 tane. 34 tane maaş devlet böyle havaya atıyor yani, tamam mı? Çöpe atıyor. 34 tane maaş. Git A101'de çalış lan. Yani ne danışıyor? Sana ne danışıyor? Sen ona ne bilgi veriyorsun? 34 tane abartıldığı gibi çok değil. Alın bir 100 tane daha ya. Devletin parası çok zaten.
Devlet Bahçeli ruhu mu bu dünyadan mı, öbür tarafa gitti öbür taraftan mı yapıyor bunları? Helallik istemek için mi arıyor? Tutuklu yargılanan Selahattin Demirtaş aradı. Aradı, bilmiyoruz. Selahattin <laughs> Demirtaş'a da soramıyoruz gerçekten seni aradı mı diye. Selahattin Demirtaş'ı aradı da <laughs> nereden aradı? Şimdi dediğim gibi yani o kadar ben zulmettim. Ben şimdi öldü. Öbür taraftayım. Yani bir helallik almak için arıyorum seni falan mı dedi. O da enteresan. Hiç kimse bilmiyor ne olduğunu. Ama sarayın fışfışı tweet atmaya ve birilerini aradığı söylenmeye devam ediyor. Enteresan. Şimdi <laughs> öldü deseler, adam bir iki kişi demiş ya öldüğünü söylemiş de gözaltına alınmış. Öldüğünü bile söyleyemiyor adamı ya. Evet, lavanta balı yiyin dedim işte, bu herif de bunu söylemiş, bunu demek istiyordum. Sahurda avokado yiyin diyor. Avokadoyu kim bulmuş da kim yiyecek lan avokado? Ejder meyvesi de yesinler mi? Liçi bilmem neli. Ejder meyvesi. Avokado ne kadar Türkiye'de arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bakalım mı bir? Türkiye'de avokado fiyatları. Türkiye avokado fiyatları. Hepsi burada ne lan? Avokado tane fiyatları. Bir dakika. 38 lira diyor arkadaşlar tanesi. 1 euro. 1 euro. 38 lira. Valla pide olmuş 20 küsür lira diyorlar. 20 lira diyorlar yani o. 38 lira, 38 lira büyük bir para mı yani? Büyük para değil mi? Yani sonuçta 4 tane yesen bir ailede böyle işte çoluk çocuk 4 kişi olsanız 40, 80, 160 lira. Enteresan ya. Ya işte <laughs> şey bu dallama kendisi gibi böyle önüne geliyor ya bunların. Bunlar hiç yemek de hazırlamıyordur. Önüne böyle serpiliyordur. Beğenmiştir bu avokadoyu. Aa, avokado güzel, ben ümmete avokado yemelerini tavsiye edeyim <laughs> falan diye de demiştir. Veya bunlar bir avokado işine girecek, bunun damadı falan. Avokado ticareti yapacak. Avokado ne kadar satılırsa <laughs> damadı da o kadar kar edecek. Vardır yani bir şey. Bunlar durup dururken sahurda avokado yiyin demez. Sonuçta bu adam diyetisyen falan değil yani. Evet, Sesli Gazetemiz bitsin arkadaşlar. Hepinize güzel pazarlar. Yarın pazartesi, yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Görüşürüz. Sağlık ve afiyetle.